Olmaz ama gelecek yıla çok güzel.
Ya gelecek yıla olabilir abi.
Aa, olabilir abi. Evet, devam edelim.
Neyse buna bir tane daha böyle sallayacağız. Hangi ayda?
Hangi ay hangi ay yok işte.
Kaç 20 gün sonra.
Sen buradan 20 gün sonra bir daha at bunu.
20 gün sonra.
Fazla 25'i 30'u bekleme.
Öyle mi?
Buraya çok acayip
Tutabilir miyim?
soğuk hava akımı burayı
Bak şimdi o şeyde bunlar attılar. Gel bak az iki dakika bakalım abi.
bakacağım. Bakacağım. Başkası beni ilgilendirmiyor.
Yok yok farkı verelim diyor.
Bak abi şimdi şu dala bak. Şimdi bu dal şu anda
Gençler. Gençler.
abi gel bak. Bak benim burada Namık abi şu yanıma gelir misin?
Evet.
Yanıma gelir misin?
Ben geldim. Bakalım diyor.
Evet değerli çiftçi arkadaşlar, bugün Namık Toraman'la beraberim.
Hemen açtın mı?
Güzel abimiz burada dondan etkilenmiş. Bugün çok enteresan bir olayla şu anda yüz yüzeyiz an itibariyle. Şuraya bak arkadaşlar, yaprak yok. Dondan dolayı etkilenmiş ama fındığını yakmamışız. Yine burada bak mesela şurada şunu direkt çek Halil Başkan. Bak burada da aynı öyle. Yaprak yok. Yanmış dondan dolayı küçük kalmış. Burada hava akımı yüksek. Arazi yüksek rakımlı yer değil ama biz burada fındığı yakmamışız. Namık Hocam.
Evet.
Gördünüz mü abi? Yine burada evet çoklu çotanak aynı zamanda ama ne yazık ki burada çok felaket bir hava akımı var.
Şimdi fazla yani.
Burası rakım ne kadar buranın?
Hiç bilmiyorum. Olay ya.
Ova. Çarşamba neresi?
Demir Aslan.
Demiraslan köyündeyiz arkadaşlar.
10 rakım anca vardır ya.
Yani o kadar.
Çarşamba Salı Pazarı yol üzeri bir yerimiz. Burada ama felaket bir hava akımı var. Onun için baya baya etkilemiş. Buyurun. Bak baya baya etkilemiş. Ama ondan sonra da kaç gün önce attın?
Ama Ademciğim ben şey atamadım ya. Kardan önce yetişemedim.
Ah ah.
Senin ürüne yetişemedik kardan önce. Seyahatteydik.
Bak. Ama bunlar hep fındık verecek sana beyefendi. Bak.
İnşallah.
Şuraya inşallah maşallah yok bu işin, geleceksin.
Maşallah abi.
Şuraya bir kırmızı kurdele bağla abi.
Hep böyle ya bakacağız.
Bak burada bak dostum.
Kozalak mı?
Kozala kurutmuşuz.
Kurut.
Filizi kurutmamışız ama. Bakar mısın Namık Bey?
Evet.
Bak filizi kurutmamış. Bunlar hep güzel dibinden fındık vermiş. İlginç. Filizler gayet güzel. Bak neyi var abi? Baksana yaprak yanmış. 1, 2, 3. Aa, buradan da çıkıyor. 4, 5 bak. Şuraya bakar mısın beyefendi?
Evet. Bunlar yeni doğru.
Heh.
Yapraklar yanmış.
Bak bitlenme de vardı. Bitlenmeyi öldürmüş görüyorsun. Sabahtan attım ilacı.
Öldürmüş mü?
Hepsi canlı.
Bitlerin öldüğüne tanık olduk mu? Arkadaşlar buyurun. Arkadaş sabahleyin burada besleme yaptı. Bizim ürünleri kullandı.
Evet.
AYSA Organik ürünlerini. Yaprak altındaki bitleri de yok ettik. Yani bunu aslında cezayı fazla vermem lazım.
Aynen öyle.
Ama kıyamıyorum. Abimdir.
Evet, sağ ol.
Şöyle şu dala da bakacağım başkan.
Alttaki çek.
Güneşi arkana al da. He?
Heh.
Abi alttaki işte böyle bakacağız.
Heh, tamam.
Ben şu genç dalın yeni doğum var mı ona bakacağım. Başkan. Namık Bey.
Evet, görüyorum abi.
Yaprak yok ama fındığı doğurtturmuşuz.
Evet abi.
Evet maşallah maşallah. Bak arkadaşım.
Evet.
Şimdi karamsar olmamak lazım.
Yok yok, şükür olsun.
Heh, bak şimdi. 1, 2, 3, 4 tane. Allah bereket ver. Al sana 5 tane. Bak burada da <laughs> kozalak parçalanmış.
Evet.
Evet. Biz neyi buradan, hangi sonucu çıkartabiliriz başkan?
Bir soru bir bakalım. Bana mı diyorsun?
Evet sana diyorum.
Adem Bey yola devam.
Hayır hayır.
Daha ne diyeyim abi?
Üçüncü ayda biz bir soğuğa karşı besleme yapmış olsaydık bunların hepsi dolu olur muydu, olmaz mıydı?
Aynen olurdu abi. Aynen olurdu. Yani o soğuğa karşı besleme yapamadım.
Ben şimdi
Yani geç kaldım ben.
evet,
Geç kaldığımdan dolayı da yapamadım. Seyahatteydim.
ama bundan sonra ben sana şu garantiyi vereyim. Şu filizlerimizin en azından %30'u sana doğum yaptıracak. Bak burada doğumlar devam ediyor arkadaşlar. Hava çok soğuk günümüzde. Ama burada en büyük
Evet.
yanlışı nerede görüyorum? Burada bu soğuklardan önce besleme yapamadı. Soğuktan sonra da besleme yapmadı bu arkadaş.
Yaptım, yaptım, yaptım.
He?
Yaptım.
Ne zaman yaptın?
Bu ikinci besleme.
Ne zaman yaptın soğuktan sonra?
Soğuktan sonra hemen besleme yaptım.
Yaptın.
20 gün önce.
Ben sana soruyorum ya, bu filizleri nasıl büyüttün diye soruyorum ben.
İşte ondan besledik ya. Ondan yaptık ya.
Evet. He ben yani filizleri, gel bakayım Namık abi o zaman.
Evet.
Gel yanıma.
Evet, evet.
Burada güzel şeyler var. Yok değil abi. Bak al.
Evet, evet, evet. Dur bakayım.
Kozalak burada fındığı dönüşmüş mü?
Evet, bak alttan hemen şey yapıyor.
He?
Şurası fındık işte.
Bu ne bu? Ya o fındık var.
Evet.
Onu yeni doğumumuz var arkadaşlar.
Evet.
Bir de bak şu filiz büyümeye hızlı bir şekilde devam etmiş.
Görüyor musun? Yeni doğum.
Ya Namık abi hocam ben sana bunu anlatıyorum. Bak burada bu da fındık verecek.
Anladın? Ama büyüme evresini tamamlamamız lazım. Bak al sana. Günübirlik artık havalar. Bak burada 1, 2, 3, 4, 5. Bu da doğarsa 5. Burada var mı? Bak bunlar da devam ediyor. Burada da ben ümitliyim. Yani şu yeni. Abi al sana. Bunlar çıktığı zaman var ya sen burada hani karamsarlığın hep gidecek. Buyurun. Var abi maşallah gözüme giriyor. Bak Namık abi şuraya da bak. Şuraya da bak, bana yorum yaz. Yorum ver. Bak müşteri şeyler dost.
Tam yaprak yanmış. Şuradan fındık veriyor bak.
Evet.
Şu. Bu seferki 60 olduğu için bunu büyüteceksin.
Bak Halil Bey şu evet büyütecek abi al. Başkan şurayı çek. Maşallah dörtlü beşli devam ediyor yine.
Evet bu sene öyle.
Evet. Evet, evet bu sene. Geçen yıl neydi?
Geçen yılda. Buyurun.
Burada şimdi sonuç nedir? Bir, soğuk havadan önce besleme yapmak zorundayız.
Tabii ki. Aynen.
İki, yapamadık. Soğuk havada yapamadık. Ardından yapmak zorundayız. Filizler canlanmış. Üç, bugünlerde yaprak altı biti çok var, akar çok var.
Var.
Bunu da imha etmişiz.
Halletmiş. Etmiş.
Doğru mu?
Aynen.
İspatımız bu. Bak bu da fındık verecek sana. Şurayı gördün mü?
Evet.
Evet.
O rüzgar da çok esti. O rüzgar işte bunlar hep kırdı.
Senin bak abi önemli değil de bak ben şimdi burada girdim.
Yer hep yemyeşildi.
Ben üşüdüm yani şu havada 20 derece sıcaklık var şu anda. 20-21 derece. Ben üşüdüm o rüzgarın akıntısına. Burası çok farklı bir ceyran yapıyor.
Ceyran yapıyor. Bu yol evet şu şeyli.
Evet. Şurada abi şurada şu arada bu lokal bir akıntı var. Güzel insan. Allah bereketini artırsın.
Amin Allah razı olsun.
Çok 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 güzel yani. Ürünler var. Çünkü yaprak o kadar korkmuş ki, o kadar korkmuş ki. Ama ben şurada kimseye bunu bu zamana kadar söylemedim. Bir, yaprak altı biti. İki, bitkimiz ne kadar soğuktan etkilense dahi yaprağı kurumuş ama fındığı orada yaşatmışız.
Evet.
Orada onlarca fındık gördük şu ana kadar. Yani fındık orada yaşamış. Bu mucize bir durum. Bu zaman evet mesela bakın burada aha canlı örneği burada hemen indireyim.
Yaprakla beraber kuruması lazım bu fındığın.
Gel arkadaşlar. Gel bu laflar havada kalmasın. Bak arkadaşlar bu laf nedir?
Evet. Bak yaprak gitmiş bir tek burada kalmış bak.
He?
Şuraların dolması lazımdı.
Evet. Bu ne hocam?
Aynen. Aynen.
Bak yaprak bitmiş, yanmış arkadaşlar.
Yanmış.
Bu laf öpücükle olmuyor.
Bak Adem'e göre şuradaki yanmış buradan yeni şey vermiş bak.
Evet.
Seneye bu fındık verecek.
Evet, tamam. Bak arkadaşlar yine burada bak yapraklar bitmiş ama fındık devam ediyor. Yine burada yaprak bitmiş. Bak gördün mü, bu yaprak değil arkadaşlar.
Evet. Şuraya bak ya.
Bu neyi gösteriyor Namık Hocam? Sen söyle şimdi.
Yani bu beslenmez.
AYSA Organik'in gücünü gösteriyor. Gücünü gösteriyor değil mi?
Evet Allah inşallah. İnşallah hadi bakalım.
Ya yine inşallah.
Besleyeceğim, bakacağım daha bakacağım.
Bak buraya bu hava akımı bazı bölgelerde biz gördük. Düzce'de olsun, efendim diğer Sakarya'da olsun. Hava akımı çok önemli. Havanın soğuk olması o kadar önemli değil. Ama hava akımı orada Poyraz çok önemli. İşte buyurun. Buyurun örnek. Yapraklar gitmiş. Yani burası 600-700 rakım değil ama.
Evet. Değil. Niye ilk defa oldu ya? Ben bunun bu kadar olduğunu şey yapmadım yani.
Kaç yıldır bu tarım işini yapıyorsun abi?
Ben kendim bildim bileli yapıyorum bu işi. Ama ilk defa karşılaşıyorum.
Yapıyorsun. Böyle bir iklimle karşılaştın mı? Eğer sen bizim ürünü kullanmamış olsaydın hocam, bunlar var ya, bunlar şimdi yarı yarıya gitmişti.
Yani hep uçkuruz. Ama ben inanıyorum.
Evet. Serum vermişsin. Bak şurayı gördün mü şurayı? Yaprakları mini minnacık.
İnşallah bu da biri olur.
Heh, o olacak. Allah'ın izniyle olacak. Biz bu zamana kadar. Bakın şurayı görür müsün Namık Bey?
Evet abi. Yani önemli olan şunun kalınlığı, şunun çoğu olması, uzun olması. Hep bu Aysa'dan.
Ama hocam bir de o da var da şu kadar yerde 3 tane çotanak ya.
Doğru.
Bak şurada 3 tane çotanak. Şuraya bak. Dipten beri geliyor. Bu da verecek. Al. Bu da verecek müdür.
İnşallah evet.
Ne olsun abi? Al. Allah'a çok şükür. Rabbim bu güzel günleri bize yaşatıyor.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar biz hem besleme ürünü geliştirme boyutunda devam ediyoruz.
Evet.
Yani bizim bir nevi böyle gönül verdiğimiz dostlarla ben her yıl Namık Bey'in bahçesinde program yapıyorum.
Geliyor evet. Evet. Geliyor.
Neden yapıyorum biliyor musun? O yıl hangi felaketler vardı, hangi zorlukları yaşadık ve ürünümüzün katkısı ne olduk?
Evet.
Şimdi huzurunuzda bir, biti yok ettik. Doğru mu? İki,
Yaprak öldü.
yapraksız filizin altındaki gözenendeki meyveye dokunan olmadı. Yaprak yandı ama gözenek yanmadı.
Yanmadı.
Bunu yapan, bize veren Mevla'ya hamdü senalar olsun, şükürler olsun diyorum. Biz yapmadık onu.
İşte o kardan sonra, bu dondan sonra ben kullandım.
Heh.
Fındığın sebebi bu.
Evet.
Yandı yaprak ama fındık veriyor.
Ama burası farklı arkadaşlar.
Bura farklı.
Belki 200 metre, 100 metre ilerisi gerisi farklı çıkabilir, onu söyleyeyim. Burada apayrı bir hava akımı var. Ne hikmetse. Ya ben burada şaşırdım yani. Ya buradan arabadan indim. Hava hortum gibi bizi içeri çekiyor.
Alıyor alıyor.
Evet. Tarlanın biraz derinliklerine doğru gitsem ileride yok mesela. Şurada yok.
Yok doğru.
He?
Bu bölge şey.
Evet. Ama eksikler var mı?
Yok yok.
Var. Benim eksikliğim olduğu gibi Namık Bey'in de eksikliği var. Artık daha onu deşifre etmeyeceğim. Bize bahçesine bizleri konuk ettiği için teşekkür ediyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Biraz da yüzünü güldürmüşüz herhalde. Biraz var mı?
Allah razı olsun.
Ha?
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Yani sen çaban, eben, gayretin hepsini takip ediyoruz.
Ediyorsun değil mi?
Ediyoruz. İnşallah hayırlı olacak. Sen yani ben az da çok da az gübre attım. Ha. Gübre de atma diyorsun ya sen bana.
He.
Yine az attım ama gübre atmaya da gerek yok.
Ne kadar?
Az attım lan.
Bir dakika. Ne kadar azalttın?
4 çuval. Ha buraya 4 çuval gübre attım.
Kaç dönüm burası?
12 bin metrekare.
12.000 metrekare. Kaç çuval atıyordun daha önce?
Atıyordum. 10 çuval atıyordum. 10, 11 çuval atıyordum. Şeker.
Biraz psikolojik değil mi bu durum?
Nasıl psikolojik?
Yani atmasam acaba?
Sen atla dedin ya.
He.
Kaç seneden beri atmadım. Bu sene atmadım. Aha ortada iş. Hele şu tarafa doğru az bir gidelim. Az bir.
E,
<laughs>